Herkese merhabalar. Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Bu videomda içi hamur olmayan pofuduk, yumuşacık bazlamalardan yapacağım. Kullanacak olduğum un 750 gram ekmeklik buğday unu, beyaz un, 250 gram da sarı buğday unu. Piyasada marketlerde satılan bazlamaların tamamında sarı buğday unu var arkadaşlar. Sarı buğday unu olmasının sebebi sarı buğday ununun diğer una oranla gluten oranının daha yüksek olması, lezzetinin daha güzel olması, hem lezzetinin güzel olması hem de daha uzun süre bayatlamaması, daha uzun süre yumuşak kalmasını sağladığı için sarı un koyuluyor içerisine. Dilerseniz veya bulamazsanız sarı un koymadan sadece beyaz unla da yapabilirsiniz. Tarifin 1 kilogram üzerinden siz de ona göre 1 kilogram undan yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağım su dolapta. Çünkü yaz ayındayız. Yazın dolaptan kullanıyoruz. Soğuk su kullanıyoruz. Maya ve tuz. İsteğe bağlı kiloya 25 gram şeker de ilave edebilirsiniz. Ben ilave etmiyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Hemen videoya başlıyorum.
Bazlama hamurunun ekmek hamuru gibi çok yoğrulması gerekmediği için maya ve tuzu kolaylıkla yiyebilmesi açısından maya ve tuzu baştan ilave ediyorum.
Bu şekilde vur ve katla yöntemiyle hamuru 5-6 dakika kadar yoğurup yarım saat dinlenmeye bırakıyorum.
Hamurlarımı 350'şer gramdan kestim. Yuvarlak bezeler haline getirdim. 5 adet çıktı arkadaşlar. Bu şekilde de bir 15 dakika kadar, 20 dakika kadar dinlendireceğim. Ardından pat patlayıp pişirmeye geçeceğim arkadaşlar. Yine üstünü örtüyoruz. Bir tülbent bezle veya üstüne bir naylon da atabilirsiniz. Direkt değil tabi, bezin üstüne biraz nemli kalmasını sağlamak için. Bir dakika dinlendi. Şimdi pat patlamaya sıra geldi. Bazlama hamurlarımı pat patladım. Yine üstünü örtüyorum kurumasın diye. Bu şekilde 15-20 dakikada bu şekilde kabarmasını bekleyeceğim. Ardından son aşama pişmeye geçeceğiz. Ocağımı orta ateşte açtım. Önce boş tavayı kızdırıyorum. İçerisine yağ vesaire hiçbir şey koymuyoruz. Kuru tava, boş tava. Evet, pişirmeye başlıyoruz. Tavayı kızdırdıktan sonra pişirme işlemine başlıyoruz. Soğuk tavaya koymuyoruz. Tava alttan pişince üstten hafif kuruma yapacak hamur arkadaşlar. Onu önlemek için fıs fısla çok hafif üstüne su sıkacağım. Sadece üstünü kuruma yapmasın diye. Daha kaliteli bir bazlama olması için. Bazlamanın pişip pişmediğinde şöyle bir tahta spatula ile kenarından dalıp şöyle hafif kaldırıp bakabilirsiniz. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi her tarafı eşit pişmiş. Tam renginde pişmiş. Ne fazla ne de az pişmiş. İdeal bir pişme kararı. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi doku ve lezzet testine.
Gördünüz mü? Tekrar yukarı kalkıyor. Bu hem yumuşak olduğunu hem de içinin hamur olmadığını gösterir. Şimdi kıracağım zaten bir tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kesinlikle hamur veya kuru olma gibi herhangi bir durum söz konusu kesinlikle değil. Çok güzel pişmiş. Gördüğünüz gibi. Bir de tadına bakalım. Çok güzel olmuş. Yumuşak, yiyimli. Ben bazlama hamurumu yoğururken içerisine 250 gram sarı un koymuştum. Bu nedenle bazlamalarım sarı oldu. Görsel olarak zaten marketlerde de bazlamalar sarı, daha önce de söylemiştim videonun başında. Eğer sarı un bulamıyorum ve görsel olarak sarı olmasını istiyorum, misafirlerime böyle ikram etmek istiyorum diyorsanız 1 kilogram una 10 gram zerdeçal ilave ederseniz arkadaşlar aynı şekilde sarı bir bazlama elde edersiniz. Renk olarak bu şekilde olmasını istiyorsanız. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.